Şşt, evet sana diyorum. Dress to Impress'in yeni güncellemesi geldi. Hızlı bir şekilde oynuyoruz. Star Show'dan başlasın. Şimdi herhalde buraya giriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ben de şu an sizinle yeni öğreneceğim. Master dediği şey ne oluyor? Ha, ben buna giremiyorum. Üzdü. VIP serverına bakalım. Bir merak ettim. Nasıl bir şeymiş ya bu? Vahşi batı. Bu normal Dress to Impress. Bir şeyler mi değişti? Ne değişti tam olarak? Ama olayımız herhalde burası değil ya. Yani hiçbir şey değişmemiş gördüğüm kadarıyla. Dostlar. Lana mı gitti? Yine mi Lana gitti? Ne oldu? Aa, Lana'ya bakın. Harbiden Lana'nın arkasında showdown şeyleri var. O zaman şuraya basıyoruz. Buradan gidiyoruz herhalde. Aa, bizim normal Roblox karakterlerimiz var burada. Minimum 6 oyuncu. Good luck. Size de good luck arkadaşlar. Gerçekten oha, çok garip. Hadi bakalım. Işınlandık bir yere. Okey, yine buraya geldik. Tamam. Bir şu yürüme hızımıza bir şey yapalım da. Tüm oyuncular bekleniyor. Allah, neyi bekliyorduk acaba? Ben bir etrafı keşfe çıkayım, boş ver. Hemen insanlara uydum. Bu ne? Aa, aa. Bekleme alanı burası. Garip bir alan olmuş. Şu an bayağı şova çıkacağız arkadaşlar. Aha. Ne diyorsun? Hayır, atlamayacağım. Of, ışıklar ve perde. Lana? Sen mi sunuyorsun bu şovu?
Welcome to Style Showdown.
Wow.
As you all know, my name is Lana, and I'll be your
Yes, biliyoruz canım. Okay.
In this cutting-edge game of fashion survival, you'll be playing against the fiercest competitors to flaunt your styling abilities through challenges.
Evet, şu an bayağı herkesle yarışacağız. İlk temamız neymiş Lanacığım? Evet. Desert Flowers. Desert çöl çiçeği gibi bir şey mi olacak? Ay, çok heyecanlandım ben. Tatlı lezzetleri çok iyi gerçekten. Tatlı lezzeti nedir abi? Bu nasıl şey? İdol neymiş ya? Alayım mı ya? Bir şey alayım ben. Bir dakika, bir ne olduğunu bilmedim. Belki beni birinci yapar falan. Aa, ne aldığımı bilmiyorum. Şu an ne yapacağız? Tema tatlı lezzetleri puan. Ay, çok az şey vaktimiz. Of ya. Niye böyle yaptınız hemen? Hemen hemen. Bari bir tatlı bir şey alayım. Ha, bakın VIP'yi kullanmadan sadece buradakileri kullanıp yapacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz diyorsun. Şöyle bir şey alayım. Ay, ne yapabilirim ki? Çok heyecanlandım ama şu an ben. Bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bu kıyafet ne güzelmiş, ne güzel. Oo, çok güzel oldun kız. Ama şunun... Ha, böyle de yapabiliyoruz. Sadece T'de.
Böyle olsun mu? Yok, böyle olsun. Okey, böyle olsun. Ama bunun rengi nasıl bir şey? Beyaz mıydı bu? Bir saniye arkadaşlar. İmdat. Şöyle pembiş bir şeyler ekleyelim. Bu güzelmiş aslında. Tamam. Şunu da şöyle pembiş eklesek. Bu değil de bu. Okey. Şunlar da kırmızı. Olsun mu? Yok, bu da pembe olsun. Ama çok az vaktimiz kaldı. Tamam. Ne giysem, ne giysem, tatlı bir şeyler. Tatlı tatlı. Ay gerildim bak. Bak gerildim şu an ama. Ama olmadı hiç. Ama hiç olmadı yani. Beyaz. Okey. Ne alsam? Şunu alayım. Hemen saç baş. Hangi saçlarımız var? Yeni saçlar da pek gelmemiş gibi ama. Şöyle yapsam. Aa, imdat! Aa, ne yapacağım? Vallahi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye böyle oldu bu iş? Şu renkte işte. Bakayım. Hemen makyaj çabuk, çok az vaktim kaldı. Nasıl bir şey yapacağım? Olmaz. Ayakkabı giymedik. Ayakkabı giymedik. Koş bir ayakkabı al hemen. Şunu mu giysem hemen? Anam ne olur. Ne olur bir saniye bekle, yalvarırım. Yalvarırım. Oldu mu? Oldum arkadaşlar. Vallahi bir şeyler yaptım ya. Ama çok az vaktimiz varmış yani. Tamam, bunu da aldık. Zaman bitti. Bakalım nasıl bir şey olduk. Şimdi şova çıkıyoruz. Podyum. Aa, öyle diyorsun. Ha, sen ne yapıyorsun, sabote ediyorsun şu an? O kızı niye sabote ettin ya? Ben geldim arkadaşlar. Merhabalar. Umarım ya sen çık git ha! Çıksana. <laughs> Ay harbi sabote ediyor. Bunun yüzünden <laughs> gösteremiyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle oldu? Ne yapıyorsun ablam sen? <laughs> Ama hiç kıyafetlerini görmedim. Yaptığın şey çok ayıp ama şu an. Gerçekten şu an yani ne yaptığını algılayamıyorum senin.
Çok ayıp. Şu hareketlere bak ya. En şey olmuş. En üst seviyede güya. Şimdi geliyor. Biz de seni sabote edelim. Ben de bunu etmek istiyorum. Bu ikisi aynı mı? <laughs> Harbiden ikisi aynı. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor? Gerçekten çok merak ettim ya. İnsanlar biz puan vermiyoruz arkadaşlar bu arada. Bizi puanlıyorlar. Oha. Bakalım kaç puan verecekler. Çok heyecanlı. Jürimiz var ya. Lana Del Rey bu jürinin bir parçası. Evet. Hadi bakalım. Lanacığım. Sana güveniyorum. Bak ben seni Agamemnon'dan kurtardım Lana. Tamam mı? Beni seç. Beni seç. Kullanayım mı? Bir şey kullandım. Bak ben seni gerçekten Agamemnon'dan kurtardım lütfen. Favori kıyafetlerine oy ver. Kendime veremiyorum. Buna oy vermem hayatta bu arada. Şuna oy vereceğim. 3 favori kıyafetine oy verelim. Sana hiç vermeyeceğim. Gerçekten inanabilirsin yani bana. Buna vereyim. Bir de şuna vereyim ya. Aa, bizi seçti. Oha! Arkadaşlar biz bir sonraki şeyde devam edeceğiz. Bizi seçtiği için. Ben de varım. Allah razı olsun sana. Gerçekten. Aferin. Ay goodbye oldun sen. Görüşürüz Farah. Ay elendi. Ay inanamıyorum. Arkadaşlar 3 stil yıldızına sahibim. Hemen çıkar. Aferin Lana. Böyle işe yara. Kurtardığımı biliyor Agamemnon'dan yani. Neymiş temamız? Arkadaşlar aşırı giyineceğiz. Farklı bir kombin yapacağız. Ben şunu alayım. Tamam mı? Bunun üzerine bunu alacağım. Şunu alacağım. Şimdi şöyle doldurayım. Sonrasında bir şeyler yapacağız. Okey. Şunu da alayım üstüne. İşte bu. Sonra şunu alacağım. Okey, başka. Şunu da alayım. Tamam, başka neler alabilirim? Ayakkabılarımı alıyorum. Canik. Aa, hatta ayakkabı yerine ben direkt şunu almak istiyorum. Tamam mı? Şunu çıkar. Az vaktim var bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle bir de mont alırım. Aa, erkeklerde çok güzel şeyler. Bu neymiş? Takılamaz diyor. Niye ya? Şimdi hemen şunları bir kombinlemem lazım arkadaşlar. Bu kırmızı olsun istiyorum. Okey. Bu metalik denim. İpek. Siyah ipek istiyorum.
Tamam mı? Bu da bu. Evet, eteğimi ama yok ya. Eteğimi bak böyle biraz daha böyle dantel desenlerimizden nelerimiz var? Şu tarz dantelle bir şeyler giyebilir miyim ki? Yok. Kötü bunlar aslında. Şu nasıl? İşte bu. Aradığım şey buydu aslında. Tamam. Tamam, budur. Budur arkadaşlarım benim. Yine bunu al. Okey. Şu an inanılmaz farklı bir tarz yapıyorum. İnanılmaz yani. <laughs> Böyle bir şey yok. Ama şunun ben siyah yapsam iyi olur. Tamam mı? Şunu da siyah yap. Okey, bu da siyah. Tamam, başka neyimiz var? Bunu çıkar ya. Şu nasıl oldu? Bunu kürk yapmam lazım. Şöyle. İşte bu. Tamam. Nasılım? Hemen saça git. Çabuk. Ay ne olur beni tercih et. Yalvarırım. Yalvarırım ya. Okey. Makyaj bu olmaz. Çabuk makyaj otur. Makyajın olayı şudur. Koş! Bir saniye bakabilir miyim kendine? Şurada bir hatalar ol. Aa! Aa, ne olur elenmeyeyim. Ne olur ha. Ne olur elenmeyeyim, ne olur. Lütfen, lütfen. Of, çok iyi giyinmişsin bu arada sen. Gerçekten. Bu da benim. Tarz bu tarz. Sokak tarzı. Lütfen. Ay vermezlerse oturur ağlarım. Vallahi ağlarım. Tekrar oynarım bu oyunu. İlla birinci olacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Lütfen beni seçin. Kimseyi de seçemiyoruz. Yani mesela şunlara baktığın zaman benimki yine biraz tarz yani abi. Abi bu arada ben öyle giyinirim ha diyeyim. Çok heyecanlıyım. Çok çok çok. Lana ne diyorsun? Seni beğendim bu arada Rocky. Kendime yok mu puan? Niye yok? Bu olabilir. Ha, bu turda sadece bir yarışmacıya. Tamam, verdim işte. Ona da verdim ha, buna verdim. Oy. Okey.
Lütfen beni seçin. Lütfen. Şu olmadı. Şu üzerindekini böyle blazer gibi bir şey yapsaydım. İyiydi. Evet, ne diyorsun? Aa. Zaman geldi. Ne diyorsun ya Lana? Ama sakın tırnaklarını kırma. Okey. Ne oldu? Fight mı var? Ciddi misin? Aa, post savaşları. Oha! Ne oluyor? Haydi perfect. Bu arada ben demek ki arkadaşlar elenmedim. Vallahi elenmedim. Bunlar arasında fight varsa şu an ben hala duruyorum demektir. <laughs> Yaşasın. Çok mutluyum. Hadi güzel hareketler yapın kız. Ben neler? Bak ben hiçbir şey yapamıyorum. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Şu elensin. Bu ilk şeyde bizi çok şey yaptı. Sinirimizi bozdu. Wow. Ne oldu? Leyen. Elendin. Woohoo! Woohoo! İyi bulduk. Ama benim kol niye böyle yamuk kalmış? <laughs> Benim kol yamuklandı arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım temamız ne anacığım? 3 kişi kaldık. 3 kişi. Allah. Star Showdown. Uf, çok heyecanlıyım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Ne oldu şimdi? İkinci oldum. Davasını açıyor derken tam olarak ne demeye çalıştınız ya? O ne demek ya öyle? Ben ikinci oldum. Tamam, yine iyiyiz yani. Yine de iyi bence. Ne diyorsunuz? Ha? Ha, ben ikinci olmamışım, bir dakika. Jüri oylarına göre bakıyoruz şu an. Biz niye kıyafetimizi çıkardık ki? Niye böyle oldu şimdi? Aha. Aha. Aa! Ya. Niye? Ama bize komplo kurdu. Vermiyorum. Ya hayır ya. Bu niye birinci oldu ya? Moralim bozuldu. Gerçekten. Üzüldüm. Ve sinirlendim. Ama bilmiyordum arkadaşlar. Yani yeni öğrendim ve ilk üçe kalabildim en azından. Öyle düşünelim. Bence güzel bir oyundu. Gerçekten bu güncelleme bitmeden tekrar oynamam lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.